Sizinle beraber Cartagena şehrini gezelim. Ya ne kadar eğlenceli ya. Resmen gece yaşıyorlar burada, gece gece. İnsan burada mutlu oluyor ya. Şuraya bakın. Ya ne kadar eğleniyorlar ya.
Of, şuraya bak Deniz.
<laughs>
Param olsa da ben alsam.
Ana çok güzelmiş ya.
Lezzetli.
Biz çok mutsuzmuşuz ya.
En önemli köşeye geldik. Ama bir daha ölsem yemem.
Ekmeği çok güzel ya. Çok eğlenceli video geliyor.
Ben böyle başlıyorum.
Herkese Maceraname kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Kolombiya'dayız. Biliyorsunuz ilk olarak Bogota'ya gitmiştik. Şimdi de Cartagena şehrine geldik. Burası mükemmel bir şehir. Çünkü deniz, kum, güneş var. Karayiplere kıyısı var. Bogota'dan buraya gelirken arkadaşlar biraz bilet fiyatları yüksek. Havalimanında gelirken hatta bagajımıza da otuz dolar aldılar. Bileti de yüz dolar aldık. Bir buçuk saat sürüyor Bogota'dan burası, kısa bir mesafede. Ama fiyatlar dediğim gibi yüksek. Biz burada böyle beş altı gün gibi bir süre geçireceğiz. Nasıl bizim Antalya'mız, Fethiye'miz varsa Cartagena'ya da öyle düşünebilirsiniz. Burası Bogota'ya göre çok daha güvenli. Bogota'da böyle akşam özellikle dışarı çıktığımızda güven problemi yaşıyorduk. Yani sokaklar dokuzda boşalıyordu. Sokağa girdiğimizde böyle tedirgin oluyorduk ama burada öyle bir şey asla yok. Sabah, akşam tıklım tıklım. Çünkü neden diye soracak <laughs> olursanız acayip turist çekiyor burası. Ve özellikle Amerikalı turistleri çekiyor. Kruz gemileriyle geliyorlar buraya. Çok zengin Amerikalılar geliyor. Burada yiyip içiyorlar, eğleniyorlar. Eğlence hayatı mükemmel. Sokakları çok güzel. Sokaklarında böyle rengarenk evler var. Atlar dolaşıyor. bin beş yüzlü yıllardan kalan mimariye sahip burası. Şimdi bu kadar güzel bir yeri sizlere gecesini anlatmak istiyorum. Çünkü dün buraya ilk geldiğimde gece çıktım ve inanamadım ya. Yani insanlar nasıl bu kadar eğlenebilir? Çok mutlular, çok eğleniyorlar ve size o mükemmel eğlencelerini göstermek istiyorum. Gece hayatını göstermek istiyorum. Gelin şimdi hep beraber sizle Cartagena'nın gece hayatını görelim, sokaklarını görelim, sizinle beraber Cartagena şehrini gezelim. Bu meydanda arkadaşlar böyle rengarenk kıyafetler giyinen kadınlar görüyorsunuz. Bunlar Afrika'dan getirilen ilk kölelerin çocukları, soylarını devam ettiren kişiler. Şimdi insanlarla fotoğraf çektiriyorlar ve paralarını öyle kazanıyorlar. Tabii farklı şekillerde de burada iş hayatına atılanlar var. Deniz Pehlivan.
Herkese merhabalar.
<laughs> Deniz Pehlivan'la geziyorum. Ondan da birkaç bilgi alacağım bu kadınlar hakkında.
Ya burada, burada en önemli şey hani o kolonyal dönemdeki köle ticaretinin ana üssü burasıymış. Yüz binlerce köle buraya getirilip Hristiyanlaştırılıp İspanyollar tarafından farklı yerlere dağıtılıyormuş.
Dağıtılıyor.
Köle olarak kullanılıyorlarmış. Ne yazık ki.
Evet.
Hatta Tanzanya'da da hatırlıyorsun, bunun videosunu yapmıştık.
Evet.
Benzerini ve burada da ana yer buraymış. Adamların bildiğin kalesiymiş burası.
Evet, şuralarda böyle surlar var arkadaşlar. Birazdan gösteririm size. Şehri bayağı sarıyor bu surlar. Hatta surun bir noktası var ki orada çok güzel bir gün batımı izleyebiliyorsunuz. Çok rüzgarlı olduğu için hava orada duramadım. Açılışı orada yapacaktım normalde ama ekranda, arka planda gün batımını görüyorsunuzdur.
Dün buraya geldik, bayıldım demiştim ya. Çünkü her yerde sanat var. Resim yapanlar, müzik yapanlar, dans edenler. Ne ararsanız var ya. Mükemmel bir eğlence. Ve bu size de geçiyor. <laughs> Çok eğlenceli değil mi ya? Yolda şimdi bir düğüne denk geldim arkadaşlar. Bakın. Gelin ve damat şurada. Hemen göstereceğim. Şuradalar. Kilisenin oradan başladılar yürümeye. Hala daha yürüyorlar böyle. Çok güzeller ya. Bakın arkadaki kalabalığa. Deniz nasıl? <laughs> İşlerinden gidiyorum. Bayağı uzun yürüdüler yalnız ya. Çok çok keyifli bir düğün oluyor ya. Bakın nasıl dans ediyorlar. Ya ne kadar eğlenceli ya. Deniz, böyle bir düğün çok eğlenceli değil mi?
Çok mutlular ya.
Çok mutlular ya. Kaç kilometrelerce yürüdük biliyor musunuz? Sanırım düğün salonuna geldiler arkadaşlar. Böyle bir yer. Bayağı zengin işi zaten belli ya. Bizim de turumuz burada bitti. Başka bir düğün arkadaşlar. Gelinle damat bu sefer arabaya bindi.
Bunlar dans
Önden de az önceki o müzik grubu gitti.
O film gibi bir düğün yapıyorlar ya.
Film gibi ya. Evet, şuraya bakın. <laughs> Çok güzel ya.
Şu an şurada kullanılan makyaj bizim dünya turu parasından fazladır.
<laughs> Ya ben niye bu kadar etkilendim, ağlayacağım anlamadım. Az önce şu sokaklardan geldik arkadaşlar. Bakın karşımıza nasıl bir yapı çıktı. Mükemmel ya. Burada da insanlar oturup bir şeyler yiyip içiyorlar. Burası San Pedro isimli bir papaz adına yapılan kilise. Buraya gelen ilk papazmış San Pedro. Ve burada birçok insan vaftiz ediliyor. Hristiyanlığı yayıyorlar. Ve araçlarla da geziyorlar mesela arkadaşlar şehri. Dar sokaklarda böyle keyifli bir tura çıkıyorlar. Spiderman yollarda dolaşıyor. Bye bye. <laughs> I love you. <laughs> Burada bir önemli durum var arkadaşlar. Burada çok fazla altın görüyorsunuz. Zaten Bogota'da altın müzesini size göstermiştim. Neden burada çok fazla altın var Deniz Pehlivan?
Aslında altın dünyanın en büyük zümrüt üreticilerinden birisi ülke olarak.
<laughs>
Buradan adamların yer altı kaynaklarını alıp dünyanın dört bir yanına gönderiyorlar.
Hı hı.
Zaten bu coğrafya yeraltı kaynaklarıyla zengin bir bölge. Keza Venezuela'da da mesela petrol çok fazla var ama Amerika'dan dolayı üretemiyorlar.
Evet, çok var.
E, ambargo var resmen. O yüzden bu coğrafyada en çok göreceğiniz şeylerden bir tanesi böyle dükkanlar olacaktır.
Şöyle evet, hatta göstereyim. Şu dükkanlardan çok var. Altın, zümrüt, takılar. Her yerdeler yani. Ya gece eğlenmeyi çok seviyorlar ya. Gündüz hiç kimse yoktu. Hava çok sıcaktı. Gece olunca herkes dışarıya çıktı. Deniz de öyle. Gece oldu mu dışarıda.
Tamam bakayım.
<laughs> Gece çok fazla polis dolaşıyor etrafta. Herhangi bir sorun olduğu zaman hemen müdahale ediyorlar. Şimdi bu az önce gördüğümüz yerler Eskişehir'deydi arkadaşlar. Eskişehir bölgesinde. Şimdi Getsemani diye bir yer var. Bir bölge var ki eğlencenin aktığı bir bölge.
Hosteller.
Oraya doğru gidiyoruz. Çok fazla hostel var. Çok fazla eğlence mekanı var. Hatta parti otobüsleri var. Hepsini size göstereceğim birazdan. Şaşıracaksınız yani nasıl eğlendiklerine. <laughs>
Hatta ben de parti otobüsünü çekeceğim bir ara.
Evet, Deniz'i de YouTube'dan takip edin arkadaşlar.
YouTube'da.
Bir hayalin peşinde. Az önce söyledim, tam üstüne denk geldi. Parti otobüsü dedim ya arkadaşlar. Bakın parti otobüslerine. Şimdi fiyat öğreneceğiz. beş yüz bin mi?
elli bin.
Ha, elli bin. Ha, o...
on iki dolar yapıyor.
Eh. Şu parti otobüsünü görüyor musunuz? Bunlar işte Boca Grande diye bir yer varmış, bir bölge. Oradan başlıyormuş. iki saat boyunca bölgeyi dolaşıyor ve müzikler, danslar, ikramlar oluyormuş otobüste.
İkram mı?
İkram dediğimiz yani içecek yani. <laughs> Partiliyorlar. Şuna bakın ya. Çok tarz değil mi?
De semana, qué cosa tan bacana. Y un el día tremenda porque macho. Vieron, te vieron, te pillaron. El otro día.
Ve onuncu caddeye geldik arkadaşlar. Carrera on diye geçiyor. Capcanlı bir yer. Öncelikle dedik ki sokak lezzetlerini biraz tadalım. Daha etraf tam böyle dolmamış yani eğlence için. Sokak lezzetlerinden sonra da eğlence mekanlarını gösterelim dedik. Yavaş yavaş insanlar bir gelsin. Dün şurada bir tavukçu görmüştük ya. Oraya gidelim. K F C'ye benziyor.
Kokusu geldi ya, evet.
Yani böyle yanından geçerken sanki K F C kokuyormuş gibi.
Muhteşemdi.
<laughs> Birkaç tane tavuk atalım.
Bak burası da çok meşhur Nesibe ya.
Evet. Yerlere bakın ya.
Çatısı falan da varmış buranın.
Bye bye.
Aa, olmadı sonra buraya uğrayalım bak.
Güzel yerler. Deniz kokusunu dün buradan geçerken <laughs> çok yemek istemişti kokusundan dolayı.
Sarımsak da kokuyor sanki değil mi?
Ya buram buram var ya, şu an sarımsak kokuyor ya.
Gel but gömelim but. Birer tane. Of çok güzel gel.
Evet. Şöyle bir yer arkadaşlar. Lokal. Hola.
Böyle. Şimdi burada bir tavuk yiyelim. İçerisi çok... <laughs> Şöyle dört bin beş yüze varmış mesela. Ne olduğunu bilmiyorum. iki dolara falan denk geliyor. Gerisini artık siz hesaplayın. Fiyatları uygun. Yani diğer restoranlara göre gayet uygun. Diğer restoranlarda çünkü makarna elli bin falan yani. Bayağı pahalı. Ama burası da böyle normal lokal bir yer. Aşırı lokal bir yer.
Yani pis.
<laughs> Bakalım tadı nasıl? İlk önce Deniz başlasın.
İlk önce bir bence sen yemeyeceksin ki zaten.
Böyle elimize şey verdiler, elimiz yağlanmasın diye.
Evet, patliyetiyle başlıyoruz.
Ya patatesten değil, tavuktan başla direkt.
Yavan bir tadı var. Hani böyle kabuğu tam soyulmamış patates olur ya.
Hmm, bu klasik ya. Patates kızartması.
Evet, tavliyetideyiz. Bakalım K F C'ye rakip olacak mı? Abi soğuk bu ya.
Çünkü çok beklettiler.
Bunu ısıt ısıt. Soğuk bu. Cold.
Ee, nasıl anlatacağız?
Bu.
<laughs>
Ha. Oldu mu?
Çok iyi anlattın var ya. <laughs> Ya ve çok soğumuş çünkü iki saattir patates kızartması orada pişerken tavukları önceden tabağa koydular. O yüzden çok soğudu yani. Tadı nasıl?
Yerim ben.
Yine de yenir. Biz burada bize bir şey olmazsa daha da hiçbir yerde olmaz herhalde.
Ah.
Deniz bir kere daha ısıttırdı bunu.
Ablacığım. K F C halt yemiş.
Yok artık. <laughs>
Çok insan dün gece burada tavuk kalmamıştı ama aç kalmamaktan iyidir, ne yapalım.
Ama daha gideceğimiz yerler var. Deniz dün burayı çok merak ettiği için uğradık. Ama bitirdin ha?
Artık açlıktan başım dönüyordu. Ama bir daha ölsem yemem.
Bizde şu an yedi sekiz tane aşı var Allah'tan. Yani o yüzden biraz dayanıklıyız. Kaldırabiliriz diye düşünüyorum. Ama şimdi başka yerlere de gideceğiz. Güzel şeyler yemeye. Şuradaki sıra ne sırası biliyor musunuz arkadaşlar? Arepa diye bir ekmek yapıyorlar. O arepadan yapılan ve içerisine konulan bazı sebzeler var. Hola. O sebzelerle şöyle ekmeğin içerisine hola. <laughs> Sebzeleri koyuyorlar. Tabii domuz eti de var bunun içerisinde. Ama biz domuz eti olmayanı tercih edeceğiz. Birazdan söyleyeceğiz bakalım. Şu sıraya bakın arkadaşlar ya. İnsanlar burada oturuyorlar. Biz de şimdi oturduk böyle bir yere. <laughs> Bekliyoruz. Bu karışıklıkta böyle bir sokak sanatçısı var arkadaşlar. Biz hala bekliyoruz da. Ama çok güzel söylüyor ya.
Müzik eşliğinde arepamız geldi. Arkadaşlar içerisinde böyle mısır, domates, soğan, sebzeler var. Ama domuz koydurmadık. Normalde bunun içine domuz koyuyorlar. Yani özelliği o aslında ama bakalım deneyelim. Hmm, ekmeği çok güzel ya. Ekmeği o kadar güzel ki. Şunun içine var ya tereyağı, çökelek mükemmel olur. <laughs> Ama böyle de güzel. Bu arada bunun fiyatı on bin peso arkadaşlar. O da iki buçuk dolara falan geliyor. Sokakta yiyebileceğiniz gayet pratik, uygun bir lezzet. Festival alanı. Mükemmel değil mi ya? Resmen gece yaşıyorlar burada, gece gece. Gündüz çok sıcak olduğu için kimse dışarı çıkmıyor. Ama gece böyle doluyor her yer. <laughs> Bakın ya, şuraya bakın. Bir sürü böyle sokak satıcısı var. Bu mesela domuz. Domuz eti ya da this is beef. Beef, dana etiymiş arkadaşlar bu. Ama şu domuz galiba şuradaki. Diğer lezzetlere bakalım. Ya nereye bakacağımı şaşırdım. Şurada yine arepa yapıyorlar. Az önce yediğim arkadaşlar. Ha, bu içinde peynirli. Gracias. Peynirli arepa. İçerisine tavuk koyuyor sadece. Tavukla peynir. Benim az önce yediğimin içinde daha fazla şey vardı ama bence böyle az olması daha iyi. Hemen bakalım. Ya çok iyi ya. Yani insana o kadar güzel enerji veriyor ki. Anlatamam ya. Şöyle bakalım, burada da bir şeyler yapıyorlar. Hamburger. Beef. This is beef. Bu beef. Dana etiymiş. Şu domuz eti ama. Şöyle lezzetler. Abi salata doğuruyor. Oho, bu nedir? Şuraya bakın. Yine bir hamburger çılgınlığı. Oo. İzmir'de pıtırcık vardı ya. Bir ara yiyorduk, ona benziyor. Bir bakalım başka neler var. Burada sanırım kokteyl yapıyor arkadaş. Fiyatları daha uygun. Hola. Hola. <laughs> Gracias. <laughs> Çılgınlarca yiyorlar, çılgınlarca. Rüzgardan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Az önce mikrofonla çekim yaptım ama çok cızırtı vardı. O yüzden şu an mikrofonsuz çekiyorum. Şurada bir de wafflecı vardı ya, ona bakalım. Yine bir kokteylci şurada.
Ha, Deniz de buradaymış.
Çok güzel ya.
<laughs> Şimdi bir de şey var, wafflecı var, ona gidiyorum Deniz. Geliyor musun? Gel bak göstereyim sana. Şurada görmüştüm az önce. Her yer grafiti. Yine mükemmel hem de. Yine bir domuz ve mısır. Hola. <laughs>
Sosisli.
Sosisli. Burada da yine farklı bir şeyler yapıyorlar. Wafflecı vardı burada da az önce gitmiş herhalde. Şurada duruyordu. Ah, okay. Böyle arkadaşlar yani. İnsanlar dışarılarda sokaklara dökülmüşler. Birazdan da gece hayatını çekeceğiz. Şuralarda çok hosteller var. Gece hayatına hazır mısın Deniz?
He?
Gece hayatına hazır mısın?
Evet, saat dokuz ama her yer tık dokuzmuş bak daha.
Gece hayatı bölgesini gösterir misin? Çok çünkü geniş bir bölgeydi.
Şu bölge. Komple.
Bakın arkadaşlar, komple burası gece hayatıyla dolu. Biz de birazdan gideceğiz. Biraz zaman geçiriyoruz. Böyle on on bir olsun, daha canlı halini çekelim istiyorum. İnsan burada mutlu oluyor ya. Şuraya bakın. Her yer böyle, her yer. Sokak yemekleri ayrı, müzik ayrı, dans ayrı. Arabalar bekliyor resmen dans edenleri. Şuraya bakın. <laughs> Dansımız bitsin öyle geçin diyorlar arabalara. Ya bana inanılmaz bir mutluluk kattı burası, enerji Biz çok mutsuzmuşuz ya. Onu fark ettik değil mi Deniz?
Abi insanların gözleri gülüyor.
Gözleri gülüyor çünkü dans ediyorlar ya. Müziğe bırakıyorlar kendilerini. Sosyalleşiyorlar, konuşuyorlar.
Evet. Çok güzeller.
Ya biz bunları çok unutmuşuz ve buraya gelince onu fark ettim. Üzülüyorum açıkçası. Biraz da kıskanıyorum <laughs> yani. Çok mutlular ve çok eğleniyorlar. Eğlenmesini biliyorlar.
Her şeye dans ediyorlar, her şeye gülüyorlar, pozitifler.
Evet. Pozitifler kesinlikle.
Ya biz gerçekten bir çeki düzen vermemiz lazım kendimize.
Ya kesinlikle ya illaki vardır burada da mutsuz olan bir kesim yani.
Tabii canım.
O her yerde var ama genele vurduğumuzda zaten burası mutluluk endeksinde elli ikinci sırada şu anda. Biz yüz üçüncü sıradayız.
Biz yüz üç.
Yani ona bile baktığımızda birçok şey anlaşılıyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Şimdi gece oldu arkadaşlar.
Herkes sokakta.
Herkes sokakta. Biz de biraz acıktık.
Baksana sokaklara ya.
Çok bir şey yememiştik. Yolda tavuk satanlar oluyor. Yine bir müzisyen, yine bir sokak sanatçısı. Ya <laughs> ne kadar eğleniyorlar ya.
Of şuraya bak Deniz.
<laughs> Oo.
Oha çok güzel olmuş be.
Bakın.
Aa insanlar bir şey yapıyor bak. Kara kalabalık var.
Herkes beyazlar içinde. <laughs> Şimdi tavuk yiyelim. Dün Deniz bir yerde denemişti. Çok hoşuna gitmişti. Oraya gideceğiz. Sonra da sizi çok güzel bir bara götüreceğim. Hatta bar değil, gece kulübü arkadaşlar. Çok kalabalık oluyor. Üç katlı. Oraya gideceğiz. Çok eğlenceli video geliyor.
Ben böyle...
Gece saat on iki bir yani. Şuraya bakın arkadaşlar ya.
Ama Nesto bu arada burası fuhuş bölgesi oldu şu anda.
Evet yani bazı müstehcen görüntüler görebilirsiniz arkadaşlar.
Bazı şeyler var. Bizlik bir şey yok.
Evet yani bölge böyle. Şimdi biz tavuğumuzu yiyelim.
Şurası.
Ve sonra gece hayatına atılalım. İşte tavukçumuz.
Bak.
<laughs>
Adamım. My brother.
Hola.
Hola, ¿cómo vas? Kamil abi.
<laughs> Dün tanışmıştık.
Adanalı kendisi.
Bugün <laughs> güzel karşılanıyoruz şu an.
Of.
Tavuklar böyle arkadaşlar. Şöyle ızgarada yapılıyor.
Olan chicken.
Çok güzel oluyor. Yani Deniz öyle dedi.
Not, not beef.
Ben yemedim de.
Çok lezzetli. Gerçekten. Çok beğendim.
Burada tavuk yiyeceğiz ama
Her yer polis. Her yer.
her yer polis.
Yani burada öyle Bogota'daki stres şeyi yok ya.
Şuraya bakın arkadaşlar. Şu kalabalığa bakın. Birazdan gezeceğiz hepsini.
No salsa.
Sossuz istiyoruz.
Chicken.
Peki.
Birader. Param olsa da ben alsam.
Dırıdıdım.
Evet, tadım zamanı.
<laughs>
Ben dün çok beğenmiştim. Bakalım Nesibe beğenecek mi? Vallahi çok güzel ya. Bir de enteresan bir sos kullanıyorlar. O yüzden daha lezzetli oluyor.
Hmm. Aa.
Lan ne oldu?
Tatlımsı bir sos var. Güzel geliyor damağa.
Ba bay bayan bir acı bir tat yok değil mi?
Asla. Ana çok güzelmiş ya.
Lezzetli. Ben sana boşuna mı söylüyorum?
<laughs> Ya yavan değil ya. Çok güzel.
Değil.
Piştiği için de hiçbir şey yok yani bize şu an zararı.
Kesinlikle. O kömür oldu, evet.
Güvenli.
Hani şey değil, çiğ değil.
Aynen.
Kesinlikle harika. Kesinlikle. Ben bu kadar beğeneceğimi tahmin etmiyorum.
Şu kalabalığa bakın arkadaşlar ya. Polisler geziyor etrafta sürekli. Şöyle bir kalabalık. Sıra var şu anda. İnsanlar bekliyorlar.
Tıklım tıklım ya.
Tıklım tıklım ya. Şurası da aynen öyle. Biz şimdi başka bir yere gideceğiz. Üç katlı olan. Sokakta biraz daha geziyoruz arkadaşlar. Arka taraf çok kalabalıktı.
Felaket insan var. Var ya, herkes Amerika'dan buraya gelmiş gibi.
İnsanlar... Evet ya. Sokakların kalabalığına bakın.
Evet, en önemli köşeye geldik.
Evet.
Biz dün buradan zorla kaçtık. Kızlar beni çok çevirmişti. Ne yapıyorlar burada?
Ya burası biraz fuhuş bölgesi sanırım.
Polis de var.
Polis de var.
Polisin umurunda değil. Herkes bekliyor. Burası Bogota'nın Santa Fe vardı ya. Oranın Santa Fe'si.
Santa Fe'yi Deniz çekti bu arada. Bogota'nın Santa Fe bölümünü.
Ne zordu be. Ne korktuk var ya.
Çok zor bir bölüm oldu. O yüzden mutlaka Deniz Pehlivan'ı takip edin.
Enteresan bir dünya değil mi?
Çok enteresan ya. Bazıları da çoluk çocuk dışarıya çıkmışlar ya. Gecenin bu vaktinde. Şöyle dönelim. Köşede bir yer var arkadaşlar. O tarafa doğru gidiyoruz. Üç katlıymış, bayağı meşhurmuş. Bize de birkaç kişi oraya önermişti. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Gittiğimiz yer böyle bir yer arkadaşlar. Clock Hub diye geçiyor.
Burada üç katlı bir bina var. Her katta farklı müzikler çalıyordu geçenlerde. Bakalım şimdi nasılmış. How are you? Good.
Hola. Evet, giriyoruz.
Aa, burası orası değilmiş ya.
Aa, yanlış yere girdik galiba.
Yanlış yere gelmişiz.
<laughs> Olsun, burayı da görmüş olduk. Girişi kişi başı on bin, yani yirmi bin verdik arkadaşlar. Hala. <laughs>
Gel.
Okay, şöyle bir bileklik takıyorlar. Gracias. Şimdi bir çıkalım bakalım.
Başlıyoruz. Geliyor. Duman nasıl?
Evet ya, sis oldu resmen burası.
Pislik bir havaya kalkmışlar.
Oo. <laughs>
Oha!
Şöyle bir yer arkadaşlar. Bunun dışarısında bir de yukarısı var. Oraya çıkacağız.
Burası daha güzel.
Şimdi şuradan çıktık arkadaşlar az önce. Saat neredeyse ikiye üçe geliyor. Hala daha meydanda hareket var. Hatta bakın şurası teras dahil dolu. Bugün günlerden cuma. Muhtemelen o yüzden daha dolu, bilmiyorum ama dün de böyleydi. Hareket var. <laughs> Size böyle hem Cartagena'nın gece hayatını hem de böyle gündüz biraz göstermeye çalıştım. Hala daha çok canlı ya. Ya saat üçe geliyor. Hala daha canlı. Etrafta insanlar dolaşıyorlar. Polisler dolaşıyor. Çok canlı bir hayatı var buranın ve güvenli. Yani Güney Amerika'da böyle güvenli bir yere gelmek isterseniz kesinlikle Cartagena şehrini tercih edebilirsiniz. Tarihi var. Karayipleri kıyısı var. Belki bir sonraki bölümlerde böyle denizini, adalarını anlatırım buranın. Gecesi de böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese Cartagena şehrinden selamlar.